Arkadaşlar merhaba, Borsa Beyi kanalıma hoş geldiniz. Bugün şirket değerlendirmesi ve mali analizini yapacağımız şirketimiz ÖZAK Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olup yapılan değerlendirmeler mali analiz niteliğinde olup herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle şirketimizi biraz tanıyalım. Şirketimiz bin dokuz yüz doksan beş yılında Inter yapıyla inşaat sektörüne giriş yapan şirket, zaman içerisinde tüm gayrimenkulleri tek çatı altında toplamak amacıyla iki bin dokuz yılında ÖZAK Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı kurmuştur. Şirket Forbes Türkiye dergisinin iki bin on dört yılı verilerine göre hazırladığı Türkiye'nin en büyük yüz şirketi sıralamasında birçok önemli şirketi geride bırakarak elli yedinci sırada yer almıştır. Şirketimizin ortaklık yapısına bakar isek yüzde kırk dokuzla en büyük pay Ahmet Akbalık'a ait, yüzde yirmi altılık kısmı Ürfi Akbalık'a ait ve Borsa İstanbul'da da yüzde yirmi üç nokta ikilik kısmı bulunmakta. Toplam ödenmiş sermayesi üç yüz altmış dört milyon T L'dir. Şirketimizin diğer faaliyet alanları ise tekstil, inşaat, tesis yönetimi, e, turizm konularında hizmet veriyor. E, tekstilde ÖZAK Tekstil bin dokuz yüz seksen beş yılından beri üç ayrı fabrikada kırk beş bin metrekare kapalı alanda Armani, Prada, Hugo Boss, Zara, Guess, Massimo Dutti, Replay, Esprit markalarına üç bin iki yüz çalışanıyla üretim yapmakta ve yapılan üretimlerin yüzde doksan beşi de ihracata yönelik olarak olmakta. E, eski ve güçlü bir tekstil firması ÖZAK Tekstil. İnşaat zaten söylemiştik, Inter yapıydı. bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuştu. E, şirketin Şirket ÖZAK gayrimenkullerinin projelerin hayata geçmesinde, proje yönetiminin yapılmasında, tedarik yönetiminde, kalite yönetimi, maliyet ve süreç yönetimlerinde de hizmet vermekte. Akyön Tesis Yönetimi ise e, ÖZAK Gayrimenkul'ün yapmış olduğu e, inşaatlardaki e, tesis yönetimlerini e, hizmet vermekte. E, ayrıca şirketin Antalya'da Ela Quality Resort Hotel isimli üst segmente hitap eden e, ödüllü bir e, oteli de bulunmakta. Şirketimizin iştirakleri ise yüzde doksan beş payla Aktay Otel İşletmeleri, yüzde altmış payla ÖZAK Yenigün Zilan Adi Ortaklığı ve yine yüzde altmış ortaklıkla Büyükyalı Otel İşletmeciliğidir. Şirketin devam eden projelerine de biraz bakalım. Bu da çok önemli bir konu çünkü. E, şirket e, İstanbul Kazlıçeşme'de Büyükyalı projesi var. E, toplam buradan beklenen satış altı buçuk milyar T L.
Ve beklenen kar da iki milyar yüz milyon T L'lik bir e, bu projeden kar bekleniyor. E, İstanbul yine Göktürk'te yüzde yüz sahiplikle şirket bir proje devam ettiriyor. Buranın da beklenen satış geliri sekiz yüz elli altı milyon olup beklenen karı iki yüz elli üç milyon T L. Ayrıca şirket iki bin yirmi bir yılında başlayacağı İstanbul Beşiktaş Balmumcu'daki sekiz bin üç yüz kırk dokuz metrekarelik bir projeyle konut yapmayı düşünüyor. Buranın da arsasının sadece ekspertiz değeri yüz yetmiş milyon lira. Şirket ayrıca Büyükyalı projesinde yüz kırk dokuz bin dokuz yüz on dört metrekare, metrekare alana sahip sekiz yüz elli dokuz ünitenin ön satışını gerçekleştirerek iki nokta sekiz milyar T L satış cirosuna ulaşmıştır. Demiştik ki altı buçuk milyar liralık toplam bir satış geliri bekleniyor. Buranın yüzde elli beş satış oranı ve yüzde altmış sekiz satış teslimat oranı ile iki nokta sekiz milyar T L'lik satış cirosunu hedeflemiş ve bunu da yakalamış. Ayrıca şirketimizin düzenli olarak aldığı kira gelirleri var. Daha önce yapmış olduğu projelerden. Bunların bazıları konut projesi, bazıları da ticari projeler. Burada yüzde yetmiş beş doluluk oranıyla otuz dört portal e, ticari yapı projesiyle Aras Kargo, Kost Türkiye, ÖZAK Tekstil ve Asır Grup gibi şirketler kiracısı. İş İstanbul otuz dörtte de yüzde altmış üçlük bir doluluk oranı var. Odea Bank ve S G S Supervise'da yine kiracılarından. Ela Quality Resort Oteli söylemiştik. Yine yüzde yüz şirketin sahip olduğu bir otel üst segmente hitap ediyor ve bu otel iki bin on sekiz yılında Türkiye'nin en iyi yönetilen çocuk etkinlik oteli ödülünü e, kazanmış bulunuyor. Şirketin ayrıca yüzde seksen doluluk oranıyla Bulvar iki yüz on altı isimli bir ticari yapısı da var. E, burada da başlıca kiraları Virginia, Angus, Hunger, Caribou, Starbucks, D N R, I F Performance Hall, Cinemo, iPub, e, Big Kitchen, Kensington gibi e, kiracıları da bulunmakta. Ayrıca İstanbul Bayrampaşa'da Forum İstanbul Alışveriş Merkezi'nin hemen yanında bulunan e, Metro Gross Market'in e, kendisi de, yani daha doğrusu o e, menkulü de şirkete ait ve Metro Gross Market'le otuz yıllık bir e, kira kontratı düzen, e, imzalanmış ve buradan da düzenli kira geliri bulunmakta. Ayrıca yüzde doksan yedi teslimat oranıyla Hayattepe isimli Bir konut projesi de buradan da kira gelirleri bulunmakta. Büyükyalı İstanbul'da da zaten anlatmıştık. Burada da yüzde elli beşlik bir satış oranını otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle yakalamış şirket. Bunların da satışları hala devam etmekte. Şirketin gayrimenkul portföy dağılımına bakarsak da toplamda dört milyar iki yüz on milyon liralık toplam gayrimenkul portföy değeri var. Ee, kira gelirlerinde de dokuz aylık süreçte altmış bir milyon liralık bir kira geliri elde etmiş. Buradaki en büyük pay yüzde yirmi yedi nokta dört ile Antalya'daki otelinden aldığı kira geliri. Ee, daha sonra otuz dört Portal Plaza İstanbul İkitelli'de bulunan bir ticari kompleks dedik. Buradan yüzde on yedi nokta ikilik bir kira geliri var. yüzde yedi buçukla Metro Gross Market, altı buçukla İş İstanbul yine ticari kompleksi ve iki nokta yedi ile Bulvar iki yüz on altı. Totalde dokuz aylık süreçte altmış bir milyon liralık düzenli bir kira geliri var şirketin. Şirketimizin bilançosuna bir bakarsak da şirket otuz bir Aralık iki bin on dokuzda dört yüz elli dokuz milyon lira olan nakit ve nakit benzeri varlıklarını yüzde on bir buçukluk artışla beş yüz on iki milyon T L'ye çıkarmış. Hemen bunun bir alt kırılımlarına bakalım. Şirketin kasasında otuz altı bin yüz otuz dokuz lira var. beş yüz on bir milyon dokuz yüz yirmi yedi bin liralık kısmı ise bankada nakit olarak durmakta. Bunların da bir kısmını vadeli ve vadesiz mevduatlar halinde şirket değerlendirmekte. Toplamda otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle de beş yüz on iki milyon lira gibi güçlü bir tutarda nakit bulunduruyor bankasında. Şirketimizin e, yapı stoklarına bakarsak da otuz bir Aralık iki bin on dokuzda bir milyar üç yüz on dört milyon liradan yüzde on beşlik artışla bir milyar beş yüz on üç milyon liraya çıkmış. Totaldeki dönen varlıkları ise bir milyar sekiz yüz altmış dokuz milyon liradan iki milyar üç yüz on beş milyon liraya yüzde yirmi üç nokta sekizlik artışla e, bilançolarına yansıtmış. Totaldeki toplam varlıklarını ise yüzde on bir oranında arttırmıştır. otuz bir Aralık iki bin on dokuzda dört milyar dokuz yüz sekiz milyon olan toplam varlıklarını otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle beş milyar dört yüz otuz bir milyon liraya çıkarmış şirketimiz. Stoklarımızda bir milyar beş yüz on üç milyon liralık yapı stoğu var dedik. Bunun bir milyar beş yüz beş milyon lirası devam eden projelere ait. sekiz milyon altı yüz sekiz bin liralık kısmı ise tamamlanmış, satışa hazır halde duran proje stoğu olarak görünmekte. Uzun vadelilerde de üç yüz on beş milyon liralık bir devam eden proje stoğu var. Bunlar e, inşaat halinde devam ediyor.
Şirketimizin yükümlülüklerine ve öz kaynaklarına gelirsek de şirket e, kısa vadeli e, borçlanmalarında yüzde on bir nokta dörtlük bir azalış yakalamış. E, otuz bir Aralık iki bin on dokuzda bir milyar on milyon T L olan kısa vadeli yükümlülüklerini dokuz yüz altı milyon dört yüz elli dört bin liraya düşürmüş. Buna mukabil uzun vadeli yükümlülükleri ise bir milyar iki yüz kırk beş milyon liradan yüzde yirmi sekiz nokta üçlük artışla bir milyar beş yüz doksan yedi milyon liraya gelmiş. Bu da bize şirketin kısa vadeli borçlarını ödediğini, bunların azaldığını, uzun vadeli borçlarının da halen daha devam etmekte olduğunu söylüyor. Öz kaynaklarında ödenmiş sermayesi üç yüz altmış dört milyon T L'ydi. Burada herhangi bir sermaye değişikliği bulunmamakta. Öz kaynaklarında da yüzde on nokta üçlük bir artış görünüyor. E, bu da oldukça olumlu bir durum. Bunun istikrarlı halde büyümesi gerekiyor. E, toplam kaynaklarında, yani kısa vadeli yabancı kaynaklarının, uzun vadeli yabancı kaynaklarının ve öz kaynaklarının toplamındaki artış da yüzde on nokta yedi olmuş. Ayrıca şirketin net işletme sermayesine bakarsak da, yani dönen varlıklarından kısa vadeli yabancı kaynaklarını çıkardığımız zamansa artı bir milyar dört yüz sekiz milyon liralık gayet iyi bir net işletme sermayesi bulunuyor. Bu arada e, şirketin borçlarından e, bir detaylandırmasına bakarsak da beş yüz altmış sekiz milyon liralık bir e, banka kredileri borcu var. Finansal kiralamalardan kaynaklı iki yüz yirmi altı bin liralık bir borçluluğu görünmekte. E, ayrıca bu e, beş yüz altmış sekiz milyon liralık, şuradaki beş yüz altmış sekiz milyon liralık banka kredisinin yüz altmış sekiz milyon liralık kısmı bir yıl içerisinde ödenecek. O da zaten bilançoda şu iki kalem. Kısa vadeli borçlanmalar ve uzun vadeli borçların kısa vadeli kısımları. kırk beş milyon dokuz yüz altmış iki bin lirayla yüz yirmi iki milyon liralık kısım bir yıl içerisinde ödenecek olan yüz altmış sekiz milyon liraya tekabül ediyor. yüz on bir milyon yedi yüz dokuz bin ve iki yüz seksen sekiz milyon liralık kısım ise gördüğünüz gibi iki ila beş yıl içerisinde bankaya ödenecek olan kredi tutarları. Bunun da zaten toplamını uzun vadeli borçlarda şurada dört yüz milyon iki yüz yetmiş iki bin lirada görebiliriz. Şimdi şirketin gelir tablosuna ve e, rasyo oranlarına ve kaldıraç oranlarına biraz bakalım. Şirket e, otuz Eylül iki bin on dokuzdan otuz Eylül iki bin yirmiye kadar olan bir yıllık süre içerisinde net satışlarını dört kat, brüt satışlarını üç kat ve esas faaliyet karını ise üç buçuk kat arttırma başarısı göstermiş. Burada tamamlamış olduğu projeler ve buna mukabil e, projelerden elde ettiği gelirler buna tabii en büyük sebep bu oranların bu kadar yüksek olmasında. Ayrıca dönem net karını da altı kat arttırmış otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle. Şimdi otuz bir Aralık iki bin yirmi bilançoları ve gelir tabloları geldiği zaman tekrar ÖZAK Gayrimenkul'ü bir değerlendirme yapıp farklılıklarına tekrar göz atacağız. Peki rasyo oranlarına bakarsak ne olur? Şirketin cari oranı iki nokta elli beş. Yani dönem varlıklarının kısa vadeli borçlara oranı gayet güzel. Biz bir bir buçuk üzerindeki cari oranların güçlü bir finansal yapıya sahip olduğunu düşünürüz. O anlamda iki nokta elli beşlik oran gayet güzel. Tabii bu oranın yüksek çıkmasında dönem varlıkların içerisinde yapı stoklarının biraz fazla olması da etken. Bu bizi yanıltmasın diye de biz asit test oranına bakıyoruz. Yani dönen varlıklarından stoklarını çıkarıp kısa vadeli yabancı kaynaklara bölüyoruz. Buna demek şirket elinde stokları olmadan kısa vadeli yabancı kaynaklarını sadece dönen varlıklarıyla, yani bir yıl ve bir yılın daha az altında bir sürede paraya çevrilebilecek varlıklarıyla nasıl ödeyebilir, ne kadarını ödeyebilire baktığımız zaman da bu oran sıfır nokta seksen sekiz çıkıyor. Bunun da bir ve birin üzerinde olması normalde e, iyidir. sıfır nokta seksen sekiz çıkmış. E, bu da işte stoklarının biraz dönem varlıkları içerisinde yüksek olmasından kaynaklı. E, buna birazcık şirketin dikkat etmesi gerekiyor diyebiliriz. Peki kaldıraç oranımıza bakalım. Yani varlıkların yüzde kaçının yabancı kaynaklarla finanse edildiğine bakalım. Yani kısa vadeli yabancı kaynaklarımız vardı, uzun vadeli yabancı kaynaklarımız vardı. Biz şirketin dönen ve duran varlıklarını bu yabancı kaynaklarınla ne kadarını finanse ettiğine bakıyoruz. Oranımız yüzde kırk altı. Bunun da e, biz mali analizciler yüzde elli ve yüzde ellinin altında olmasını isteriz. Yüzde kırk altı da gayet uygun bir rakam. Peki şirketin borçlarının öz sermaye oranına bakalım. Yani şirketin borçlarının yüzde kaçının öz kaynaklarıyla karşılandığına bakalım. Burada da formülümüz ne? Kısa vadeli yabancı kaynaklarla uzun vadeli yabancı kaynakları topluyoruz. Bunu şirketin öz kaynaklarına bölüyoruz. Çıkan rakamımız ÖZAK gayrimenkulde sıfır nokta seksen beş. Bunda da biz mali analizciler bir ve birin altında olmasını isteriz. Bu da e, şirketin gayet e, borçlarını ödeme e, performansının güçlü olduğunu bize gösteriyor. Bunlar da gayet olumlu veriler. Peki hisse performansına bakalım. Ki önemli bir noktaya geliyoruz burada. ÖZAK Gayrimenkul iki bin on ikiden beri e, Borsa İstanbul'da işlem görüyor dedik. üç yüz altmış dört milyon T L sermayeli şirket ve üç yüz altmış dört milyon tane de hissesi var.
Şirketin de otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle piyasa değeri bir buçuk milyar T L. Bugün itibariyle bu rakam daha yüksektir. Çünkü, e, hissesi beş nokta kırk sekizdi bugün itibariyle. üç yüz altmış dört milyon adet hisse çarpı hissenin değeri olan beş kırk sekizi yaptığımızda şirketin piyasa değerine ulaşmış oluruz. otuz Eylül'de, e, de bu rakam bir buçuk milyar T L'ymiş. Şu an çok daha fazladır. Benim burada dikkat çekmek istediğim konu şu. Bu hissenin dokuz aylık iki bin yirmi performansına baktığımızda şurada yeşille işaretli olan grafikte, e, BİST yüzü görüyoruz. BİST yüz ortalama yüzde sıfırla bir performans çizerken X gayrimenkul yatırım ortaklıklarının olduğu, e, sektörel bazdaki BIST'teki artış yüzde yirmi dokuz, ÖZAK gayrimenkulün ise sadece kendisinin hisse artış performansı yüzde altmış. Peki buna nereden ulaştık, bir de ona bakalım. otuz Eylül iki bin on dokuzda hissenin değeri bir yetmişmiş. otuz bir Aralık'ta iki elli yedi olmuş. otuz bir Mart'ta iki otuz üç, otuz Haziran'da dört sıfır yedi, otuz Eylül'de dört nokta on bir, otuz bir Aralık'ta beş nokta on ve bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir'de kapanış itibariyle beş nokta kırk sekiz hisse değeri var. otuz bir Aralık iki bin on dokuz'dan otuz Eylül iki bin yirmi tarihine kadarki dokuz aylık süreçte şirket yüzde altmış, şirketin daha doğrusu hissesi yüzde altmış değerlenmiş. Peki bir de pay başına kazanca bakalım. Bilmeyen arkadaşlarımız için pay başına kazanç şirket karının her bir hisse başına düşen kısmı. Zaten ekranda da görüyorsunuz ne demiştik? Şirketin ödenmiş sermayesi üç yüz altmış dört milyon T L'ydi. Bunu, e, her dönem, e, karına böldüğümüz zaman bakın bir Temmuz otuz Eylül iki bin on dokuzda hisse başına kazancı sıfır nokta yüz otuz yedi kuruş, sıfır nokta üç yüz kırk altı, sıfır nokta yüz yirmi bir, otuz Eylül itibariyle de sıfır nokta yedi yüz elli iki. Şimdi otuz bir Aralık bilanço ve gelir tabloları da çıktıktan sonra, e, pay başına kazancına bakacağız. Burada da bir yükselme trendinin olup olmadığını gözlemleyeceğiz. Böylece şirketin dönemler itibariyle hissesinin ne kadar kazançlı olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca yapmış olduğum bir çalışmayla indirgenmiş nakit akım değerlemesine göre ÖZAK Gayrimenkul'ün bugün itibariyle, bugün yirmi altı Ocak iki bin yirmi bir itibariyle hisse fiyatının sekiz elli ile sekiz doksan arasında olması gerekiyor. Ee, şu an beş nokta kırk sekiz. Böylece bu şirketin, e, hisselerinin şu an ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki bu kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar istatistiki, e, ve mali analiz olarak yapılan çalışmalardır.
Son konu olarak da ekranda şirkete ait olan e, Mahmut Bey arsası, İstanbul Mahmut Bey'de altı bin altı yüz seksen iki metrekarelik e, konut projesine uygun olan bir arsasının olduğunu görüyoruz. E, Didim'de yüz altmış üç bin yedi yüz beş metrekarelik bir o, otel projesine uygun olan arsasının olduğunu görüyoruz. Demre'de ise yetmiş bir bin metrekare ve altmış bin metrekarelik iki ayrı otel projesine uygun arsalarının olduğunu görüyoruz. Bunlar şirketin henüz proje yapmadığı, projesini başlatmadığı, elinde hazır duran ve yüzde yüz sahipliği olduğu arsalar. Gayrimenkul sektörünün e, açılması durumunda bu kıymetli lokasyonlarda yeni projeleri hayata geçirmesi durumunda da şirketin çok daha fazla karlılıklar gerçekleştireceğini düşünüyorum. Şirket çok kült bir şirket, yani böyle sağlam, e, nakiti elinde olan, borçluluğuna dikkat eden, iyi lokasyonlarda, iyi pazarlama stratejileriyle e, güzel projelere imza atan bir şirket olarak değerlendiriyorum. Tabii yatırım yapıp yapmama kararı tamamen size aittir. Benim herhangi bir al sat tut tavsiyem bulunmamaktadır. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.